Ve hani bunu yaparken de kendimi de bir mağaza sahibi yerine koyup ben bir e, mağaza açmak isteyen birey olsaydım neden Mağazan Olsun'u tercih edeyim ve bunun için Mağazan Olsun bana hangi nedenleri sunuyor diye bir 10 tane madde çıkardım. Ve diyoruz ya biz hep iddialı bir şekilde Mağazan Olsun e, bugüne kadar bireyler için yapılmış en kolay e-ticaret altyapısı, e-ticaret sistemi diyoruz. Peki nedir bunu sağlayan maddeler? 10 tane madde. bir Şirket kurmadan e-ticarete başlayabiliyorsun. Yani şirket kurmak demek değerli misafirler yani bir giderle tamamen e, rutin işleyecek giderlerinde işlemesi anlamına gelir. Burada buna gerek yok. Gidersiz bir şekilde e-ticaret yapabiliyorsunuz. İki, ürün bulmak zorunda değilsin. Ürünler hazır olarak sistemde sana veriliyor ve her geçen günde yeni ürün geliyor. Sürekli bir ürün girişi var. Sen bununla ilgili takip etmek durumunda değilsin. Üç, ürüne bir para bağlamıyorsun. Yani herhangi bir yatırım yapmana gerek yok. Ürüne bir para bağlaman gerekmiyor. Dört, Herhangi bir şekilde bir kısıtlama yok. Sınırsız kategori, sınırsız üründe çalışabiliyorsun. Sadece su sektörü satabilirsin. Bu sektör için bize ekstra bir ücret öde gibi bir talep yok. Yani bir özgürlük var. Beş, ekstra bir kazanç imkanı sunuyor bana. Hem de çok deli bir kazanç imkanı. Nedir? Tedarikçi ekleyip farklı bir şekilde kazancımı arttırabilirim. Yani iyi bir ürün yakaladığımda, eğer bir de göz, iyi bir gözlemciysem, iyi bir girişimciysem piyasadan güzel bir ürün yakaladığımda, onu burada paraya çevirebiliyorum. Çok önemli. Altı, Yüzde 40'a yüzde 50'ye varan karlılıkla ticaret yapıyorum. Bakın oradaki e, mağaza sahiplerinin ekranında görmüş olduğu net karları. Yani yok bundan e, gider çıkacak, şu çıkacak, personel maaşı çıkacak değil, temiz yüzde 40 mı? Direkt yüzde biliyorsun. Çok önemli. Esnaflık yaptıysanız ne demek istediğimi anlarsınız aslında. Esnaflar da derler ya yüzde 30 kârla satıyor mu? Peki kirayı düş, elemanı düş, SGK'yı düş, bağ koru düş, elektriği suyu falan yüzde 40'la satıyorum diyen esnafın cebine yüzde 10 zor kalır. Yani onun için bunun altılarını vurgu yapıyorum. Yedi, çok önemli tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade, müşteri hizmetleriyle ben uğraşmıyorum. Mağaza sahibi olarak. Bunların hepsini sistem yönetiyor. Önemli nokta. Sekiz, teknik bilgiye ve yazılımcıya ihtiyaç duymazsın. Yani mağazanı yönetmekle ilgili sen sadece bir kullanıcı adı ve şifren lazım kendine. O kadar. O da sende var zaten. Bir yazılımcıya ve teknik personele ihtiyacın yok yönetmekle ilgili. Dokuz, Tüm eğitimlerden ücretsiz faydalanıyorsun. Yani eğitim için burada e, bir ücret ödemiyorsun. Ekstra bir para alınmıyor senden. 10. Bir defaya satın alıp her yıl kira, kiralama bedeli ödemeden bakın bunlar çok önemli. Yeni versiyondu, yeni eklentiydi, yeni tasarımdı, fiyat artışıydı vesaire gibi konulardan etkilenmeden ve bu giderlere de katlanmadan direkt ticaret yapıyorsunuz. Bizde bir deyim vardır ticarette. Bir malı e, aslında ilk ödediğim para değildir senden e, onun e, maliyet olarak görmen gereken örnek şu benzetmek gerekirse e, hepiniz yazıcı kullanmışsınızdır bilgisayar yazıcıları ben bilgisayar sektöründen geldiğim için biz yazıcıyı satardık yazıcıyı 50 liraya satardık ondan sonra o vatandaş her ay 70 liraya kartuş alırdı yani kartuş yazıcıdan daha pahalı e-ticaret sektöründe de böyle bir durum var değerli misafirler ya diyebilirsiniz ben 1000 liraya 1500 liraya e ticarete başladım ettim de onun ne 500'ü biter ne 1000 lirası biter vesaire gibi gibi konuları uzatabiliriz. Ama burada da yazmışım uzun lafın kısası özetleyecek olursak mağaza bizden, ürün bizden, yönetim ve takip bizden. Sen sadece sat ve kazancını takip et. Bütün olay bu.